Tekrardan merhaba arkadaşlar. Macera kaldığı yerden devam ediyor. Örümcek Adam ve Şimşek McQueen yeni bir macerada tekrardan buluşuyorlar. Merhaba dostum Şimşek, nasılsın?
İyiyim dostum Örümcek, sen nasılsın?
Ben de iyiyim dostum. Gördüğün gibi arkanda duran şu Passat'ı bugün test edeceğim. Passat, Volkswagen'in en çok satılan modellerinden biri. Şöyle bir inceleyelim. Cam tavanı var. Çift egzozuyla gerçekten çok spor görünüyor. Passat'ın hatta CC modeli çelik jantlarına bakın. Mükemmel. Bugün bu Passat'ı test edeceğim. Köpek balığı sırtı, anteni çok şık duruyor. İç dizaynına bakalım. Gerçekten müthiş bir araba yapmışlar. Dostum Şimşek, biz bir test edip geliyoruz. Passat'la beraber testimizi yapacağız. Sen bizi burada bekle.
Tamam dostum Örümcek, sana kolay gelsin.
Passat ikinci viteste 90'ı vurdu. Modifiye. 3'te 100, 120'ye yaklaştı. Turbo açık. Turbo ile beraber 240'ları gördük ama yoldan da savrulduk biraz. Neyse şurada uçmadan durabilirsek. Evet, uçmadan durabildik. Bir daha test yapıyoruz. Passat 2016 model modifiyeli çift egzozlu turbo açık. 240'ları rahat gördük. Çok, çok fena hızlandık. Çok fena hızlandık. Duramayacağız. Oo, takla atmadan durabilirsek. Evet, takla atmadan ve bir yere çarpmadan durmayı başardık. Passat gerçekten çok iyi hızlandı. Ben bile bu kadar hızlanabileceğini düşünememiştim. Biraz şuralarda gezinelim bakalım Passat'ın yol tutuşu nasıl. Araziye çıkalım Passat'la. Oho. Arazideki performans da çok iyi. Gerçekten görüyorsunuz. Volkswagen müthiş bir araç yapmış. Efsane Passat. Boş yere Türkiye'de en çok satılan araçlardan biri olmuyor yıllardır. Ana yola çıkalım bakalım bir de. Son anda çarpmadan çıkabildik. Biraz da şans yardım etti. Az daha hızlanıp turboyu açacağım. Bakalım turbomuz nasıl tepki verecek. Az bir düz yol bulayım. Şurada belki turboyu çalıştıracak yol bulabilirim. Açtım turboyu.
Evet, turboyla beraber müthiş hızlara ulaştık şu an. 180'deyim. Gördüğünüz gibi Passat'ta müthiş bir performans bizi bekliyor. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi de su testi için Passat'ımızı kumsala getirdim. Sudan geçme testi yapacağız. Hadi Passat, göster kendini. Sudan başarıyla çıktı. Evet. Su testi gerçekten çok iyi gidiyor. Bir de derin yerden geçelim. En derin yeri burası. Biliyorsunuz. Hadi bakalım dostum. Hadi Passat dostum. Evet. Çok iyi çıktı buradan da. Çoğu araba orada takılırken Passat oradan rahatlıkla çıkmayı başardı. Tekrardan merhaba çocuklar. Gri Passat'ımızla şimdi de sağlamlık testi için dağın tepesine geldik. Bulunduğumuz bölgenin en yüksek noktası burası. Şuradan aşağıya doğru bir sağlamlık testi yapacağız. Bakalım Passat'ımız nasıl tepki verecek. Şuradan gidebilirsek. Şuradan hadi bakalım. Hadi dostum Passat, göster kendini. Oh, çok kötü taklalarla başladık. Oh, çok kötü savruluyorum. Sonum hiç iyi olmayacak gibi. Yanmasa iyi Passat. Hadi, hadi dostum. Fena düşüyorum. Oh. Passat'ı yaktık burada. Siyah Passat'la yolumuza devam ediyoruz. Az önceki Passat'ı yaktık. Hemen yeni Passat'ı getirdik. Biraz fena düşünce araç yandı. Çok kötü çakılacağım. Oh, oh, siyah Passat'la ters çevirdik. Neyse, şu an hiçbir sorunumuz yok. Siyah Passat'la yolumuza devam edebiliriz. Coca-Cola tırı odun taşıyor. <laughs> Çok komik gerçekten.
Siyah Passat'ımızla biraz yollarda devam edelim bakalım. Oo, çok kötü kaza yaptım bu arada.
You entitled piece of shit!
Müthiş bir kaza geçirdim. Offroad testi için bu yayla yoluna geldim. Bakalım Passat'ımız buradaki offroad'da nasıl bir performans gösterecek. Passat'ımız önden çekişli. Önden çekişli araçlar yokuş çıkarken daha avantajlı oluyorlar. Gördüğünüz gibi kedi gibi tırmanıyor zaten yokuşları. Şurada virajlı bir yokuşumuz var. Bakalım burada gerçekten sorunsuz çıkabildi. Oh, rally aracı gibi. Yol tutuşu da çok iyi aracımızın. Hadi bakayım dostum. Evet. Hiçbir sıkıntımız yok. Şurada biraz yol kötüleşiyor. Oh, az daha savruluyordum ama çok iyi toparladım.
Natural fucking selection.
Çok kötü uçmak istem. Oh, son anda araç spin attı ama güzel de bir kazadan kurtuldum. Buradan aşağı gitmek istemem. Devam edersin. Oh, oh, çok kötü vuracağım. Çok kötü burada. Taşlara çok kötü vurdum. Ama devam ediyoruz. Helikopter aşağıda. Oh, yoldan çıktım. Çok kötü uçtum aşağıya. Ağaca çarptım. Oh, suya kadar. Yapma bunu dostum. Suya gömdük aracı. Motor da durdu şu an. Hemen buradan çıkmalıyım. Çıkmayı başardım. Şuradan geyiğin olduğu yerden karaya çıkabilirsem. Evet. Başardım. Ters şerit testi için şehrin en kalabalık otobanına geldim. Burada ters şerit testini yapıyorum. Passat'ın bakalım ters şerit performansı nasıl?
Look out!
Burada çok heyecanlı kazalar gerçekleşebiliyor. Ama şu an müthiş gidiyor. Araç yol tutuşuyla mükemmel ya tasarlanmış. Oo. Refüje çarptım.
You fucking dick.
Yapma dostum.
You moron!
Otobüsle kafa kafaya çarpışıyordum az daha. Yapma bunu dostum. Passat. Ya aradan geçebilirsin. Evet. Çok kötü. Aralardan geçmeyi başardım.
I see some bad drivers, but you!
Müthiş hızlandım şu an. Kamyonla, oh, kamyonla kafa kafaya çarpıştım.
Oh!
Dostum nereye örümcek adamla baş edeceğini mi zannediyorsun?
I'm sorry about
Şuradan geçebilirsem, oh, geçebildim neyse ki. Oh. Çok kötü kaza yapıyordum az daha. Ortalık birbirine katıldı. Oh, araba geri geri geçerken, geri geri giderken çarptı. Neyse biraz kendi şeridimde yoluma devam edeyim. Buranın da trafiği gerçekten çok kalabalık. Oo, çok kötü bir kaza yaptım. Aracın önü darmadağın oldu bu arada. Neyse çocuklar, bugünlük bu kadar yeter. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İstediğiniz bir araç varsa yorum kısmına yazın. Yaparız.